Sana ne getirdim?
Ne?
Ta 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 ta. Ne bunlar bir bakalım.
Ne?
Siyah lale soğanları. Buyur. Şöyle vereyim. Ya ben artık göndere göndere bir hal oldum Aysu. Sen bunu al böyle bahçene serpiştire serpiştire ek lütfen. Çünkü ben de bunlar gibi biteceğim Aysu. Her yerde. İster yanıma ajan yerleştir, ister bütün dünyayı üstüme sal. O nefesini tuttun ya bu ben mahvolayım diye. Nefessiz kalana kadar durmayacağım. Anladın mı? Aysu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.